Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Garry's Mod hakkında dünyanın en ama en ama en zor olanını göstereceğim. Şimdi herkes G modu biliyordur. Evet, şu G harfi. Evet. Şimdi G harfine basalım. Evet, Steam başlatılıyor. Oldu. Çok yavaş yüklü. Evet, gördüğünüz gibi çok yavaş. Oyun çok Şimdi girdiğimiz zaman burası zor kısım. Çünkü burada çok yavaş oluyor. Buraya kadar istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Evet. Diyelim oyunlara girdiniz. Bla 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 oynadınız. Sonra canınız sıkıldı. Ve işte zor olan şey bu. Garry's Mod'dan nasıl çıkacağız? Bu çok kolay. Çıkışı düğmesine bastığımız zaman oyun nedense kapanıyor. Evet. Bunu kimse bilmiyor. Bir basalım. Evet, oldu. Evet, bu şekilde öğrenmiş oldunuz. Tamam. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bye.